Marmara Denizi komada ve onu komadan çıkartacak kritik eşiği bir türlü aşamıyor.
ODTÜ sık sık müsilaj sorunuyla gündeme gelen Marmara Denizi'nde araştırma yaptı. Verilerse tehlikenin boyutunu gözler önüne serdi. Çünkü oksijen seviyesi giderek düşüyor.
Marmara'daki oksijen azlığı ya da müsilaj ya da zararlı alg patlamaları gibi negatif olayların ana kaynağı aşırı azot, fosfor kirlenmesi. Bunun da yıllar içinde biz arttığını buluyoruz. Uzun süredir komada ve komadan çıkacakmış gibi görünmüyor aslında.
ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yücel yaşanan durumla ilgili T V yüze konuştu.
Bu azot fosfor kaynakları da Marmara Denizi üzerinde üç çeşit kaynak var. Birincisi Karadeniz'den yüzey sularıyla giren bir kaynak. Esas yüzde yetmiş karasal kaynaklı azot fosfor girdileri. Bu da ana olarak iki çeşit. Biri tarımsal kaynaklı, tarımsal faaliyet havzanın içinde olması nedeniyle küçük çaylar, dereler, nehirler derken Marmara ile buluşuyor. Diğer büyük kirlilik kaynağı ise e, arıtılmamış atık sular.
Çalışmalar Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile birlikte yürütülüyor. Eğer Marmara Denizi'nde önlem alınmazsa yaşanacak tehlike sandığımızdan da büyük boyutlarda olacak.
Eğer bu azot fosfor kirliliği kaynakları kesilmezse balıkların sadece en üstteki yirmi yirmi beş otuz metre sıkıştığı, hatta belki yüzeyde bile balıkların yaşayamayacağı bir yere dönüşecek. İnsanlar belki Marmara Denizi kenarında yaşamak istemeyecek.